Hak Yolunda kanalıma hoş geldiniz siz değerli dinleyicilerim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bundan önceki videomda namaz nasıl kılınır, kaç çeşit namaz vardır ve namazlarda sırası ile hangi sureler okunmalıdır? Bunlardan bahsetmiştim. Bu videomda ise sure ve duaların okunuşu ve anlamlarını anlatmaya çalışacağım. Bunun yanında eğer anlatmamı istediğiniz konular var ise videoların yorum bölümünden yazarsanız çok sevinirim. Surelerden Fatiha suresiyle başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. O, Allah Rahman ve Rahim'dir. Din, ödül ve ceza gününün sahibidir. Ey Allah'ım! Biz yalnızca sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapıkların yoluna değil. Fil suresiyle devam etmek istiyorum. Okunuşu: Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretin min siccil fecealehum keasfin me'kul. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbin fil sahiplerine neler etti, görmedin mi? Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Onların üstüne ebabil kuşları gönderdi. O kuşlar onların üzerlerine pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyordu. Böylece Allah onları yenilip çiğnenmiş ekine çevirdi.
Sırada Kureyş Suresi. Okunuşu: Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayf felyabudu rabbe hazel beyt ellezî et'amehum min cu'in ve amenehum min havf. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kureyş'in emniyetini sağladı. Yaz ve kış yolculuğunda onları güvenliğe ulaştırıp başkalarıyla ısındırıp yakınlaştırdığı için onlar bu evin mabed in Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler ki o Allah kendilerini açlıktan kurtarıp doyuran ve her çeşit korkudan güvene kavuşturandır. Sırada Maun Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ereytellezi yükezzi zibu biddin fezalikellezi ye'dul yetim ve la ya'uddu ala ta'amil miskin feveylül lil musallin ellezine hum an salatihim sehun ellezine hum yuraun ve yemneunel maun. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Din gününü, İslam'ı, ahirete, ceza ve mükafatı yalanlayanı gördün mü? İşte o yetimi itip kakar, yoksulu doyurmayı teşvik etmez, ön ayak olmaz. Şu namaz kılanların vay haline, onlar namazlarında gafildirler, önem vermezler. Onların gösteriş için ibadet yaparlar ve onlar en küçük yardımı, zekatı da engellerler. Sırada Kevser Suresi. Okunuşu: Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynakel kevser fesallili rabbike venhar inna şaneke huvel ebter. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Asıl sonu kesik olan senin düşmanın sana buğz edendir.
Sırada Kafirun Suresi. Okunuşu: Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la abdu ma ta'budun ve la entum abidun ma abud ve la ana abidun ma abettum ve la entum abidun ma abud leküm dinukum veliyedin. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ey kafirler! Ben sizin taptıklarınıza tapmam. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet edecek değilsiniz. Ben de sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Nasr suresine geldik kardeşlerim. Okunuşu: Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve reyten nâse yedhulûne fî dinillâhi affâca fesabbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman ve insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğün zaman hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü O tövbeleri kabul edendir. Sırada Nas suresi. Okunuşu: Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların malikine, insanların gerçek ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. O ki insanların göğüslerine kötü düşünce ve şüphe, vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan olan vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım.
Sıra geldi Tebbet suresinin okunuşuna. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehim ve teb. Ma agnu anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zate leheb. Ve emra'atuhu hammaletel hatab. Fi cidiha hablun bin mesed. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in elleri kurusun, yok olsun. Zaten yok oldu ya. Malı da, kazandıkları da kendisine bir yarar sağlamadı. O alevli bir ateşe girecektir. Karısı da odun hamalı ve boynunda bükülmüş bir ip olarak ateşe girecektir. Evet arkadaşlar, sıra geldi İhlas suresinin okunuşuna. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kun feyekun ehad. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, o Allah birdir. Allah samet. Her şey ona muhtaç, o kimseye muhtaç değildir. O doğurmamıştır ve doğrulmamıştır. Ve hiçbir şey onun dengi değildir. Felak suresine geldik kardeşlerim. Felak suresinin okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasidin izâ vekab ve min şerri nefesâte fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rabbe sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım.
Bunlar namaz içerisinde okuduğumuz kısa olarak namaz sureleriydi. Namazın içerisinde okuduğumuz bir de dualarımız vardır kardeşlerim. Bu dualardan en başta Subhaneke duasıyla başlamak istiyorum. Subhaneke duasının okunuşu. Subhanekellahümme ve bihamdik ve tebarekesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Anlamı: Allah'ım eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür. Senden başka ilah yoktur. Sıra geldi Ettehiyyatü duasına. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve teyyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Anlamı: dil ile, beden ve mal ile yapılan bütün ibadetler Allah'adır. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmet ve bereketleri senin üzerine olsun. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın bütün iyi kullarının üzerine olsun. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Sıra geldi Allahümme salli duasına. Okunuşu: Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Anlamı: Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle. Şerefini yücelt. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin.
Allahümme barik duasına geldik. Okunuşu: Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Anlamı: Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine hayır ve bereket ver. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine verdiğin gibi. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Rabbena atina duasına geldik kardeşlerim. Okunuşu: Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaben nar. Rabbena firli vel valideyye ve lil müminune yevme yekumul hisab. Anlamı: Allah'ım bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Ey bizim Rabbimiz! Beni, anamı, babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Şimdi de sıra konut dualarında kardeşlerim. Konut dualarının ilkinin okunuşu. Allahümme inna nesta'unike ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve nettubi ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüsni aleykel hayra kullehu neşkuruk ve la nekfuruk ve nahle'u menetruku men yefcuruk. Anlamı: Allah'ım senden yardım isteriz, günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Sana inanırız, sana tövbe ederiz, sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız. Konut dualarının ikincisine geldik kardeşlerim. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusallili ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahfudu nercu rahmeteke ve nahşa azabeke inne azabeke bil kuffari mülhık.
Anlamı: Allah'ım, biz sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana koşar ve sana yakınlaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. İbadetlerini sevinç ile yaparız. Rahmetinin devamını ve çoğalmasını dileriz. Azabından korkarız. Şüphesiz senin azabın kafirlere ve inançsızlara ulaşır. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi borç biliyorum kardeşlerim. Yüce Rabbim hepimizin de yaptığı ibadetleri kendi katında dosdoğru yapan kullarından eylesin bizleri inşallah. Rabbim doğru yoldan ayırmasın bizleri. Hak yolundan ayırmasın. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanet olun.